Merhaba arkadaşlar ben Mertcan Bağ, bildiğiniz üzere Mustafa'yla geçen gün beni takip ettiği için bir diss atmıştım. Ama o da bana karşılık vermiş. Şimdi illa kaşılmış. İlla demiş ki Mertcan gel beni diss at Ben de ona bir diss atacağım bugün. Başlayalım. Tipe bak tam bir pişmiş bok. Erkek gibi görünsen de cinsin top. Benim boş laflara karnım tok. Senin video çekmeye hakkın yok. Erkek gibi görün sadece cinsin top. MC yaralı şişman. 2013. Yo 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 yo. Üstü bak. Bak sen ileri gidiyorsun üste Bak atletle geziyordum. Video çekmek için bunu giydim. Gerisini sen düşün. Gerisini sen düşün. Sen beni bu kadar sinir ettiysen gerisini sen düşün. Anladın mı beni? Bak. Sana son uyarım Musli. Bir daha seni görürsem o ümüğünü sıkarım seni. Şu Yani Diyanet işlerim. Alo buyurun. He bakalım ben de ona diss atıyordum şimdi. Tamam ileteceğim. Onun amına koyacağım diyor. Peki bakalım. Peki. Daha çözemedik hangi cam ya ama bu tiple kesin Sultan Ahmet'i molo toplamıştır bu. Şerro, şerifsiz bine. Peki. Nihat Edipoğlu orada mı Bakın. Tamam selamları millet. Bana o Mekke'ye gitti bak. Mekke'ye gitti. Bana bir şişe zemzem göndermedi. O ya tamam bakalım ben sonra görüşeceğim o Nihat'la. Tamam. İyi günler. Diyanet işlerine bile kendi soğuttum Mustafa. Şimdi kaybolur.